Merhabalar efendim, Bronze Age'de Çilekeş dayımızın yakın doğu macerasıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki abi tehditimiz beş nokta yedi, biraz daha yiyeceği verebiliriz. Yiyecek sayımız falan. Şu an her şeyimiz aslında çok iyi abi. Geçelim hemen yetmiş ikinci tura. İki tane daha yiyecek arttırması alalım. Hmm, tehditimizi arkadaşlar bu turda yedinin altında tutmaya çalışıyorum. Çünkü öbüründe biraz daha sekizin altında tutmaya çalıştığımızda zorlamıştık, zorlanmıştık. Ha, bizim için bu etapta e, güç önemli. Yani silah gücü önemli arkadaşlar. Silah gücünün neden önemli olduğunu ilerleyen etaplarda çok e, şey bir şekilde göreceğiz. Etkili bir şekilde göreceğiz abi. Diyeceksiniz ki iyi ki silaha basmışız. Bakın şu anda tehdidimizin, tehdit seviyemiz azsa bunun sebebi bizim silah gücümüzün fazla olmasındandır. Mülteciler. Uzak diyarlardan bir savaştan kaçan mülteciler şehrimize geldi. Sayıları az, kültürleri kesinlikle farklı. Abi sayıları azsa yani bizim için burada şey önemli. Mallarının çok, sayılarının az olması bizim daha karımıza geçiyor. Malların az, sayıları az olursa bizim için tak tak çok güzel. Müthiş abi. beş nokta bir. Sayıları az olacak, malları çok olacak bizim için. Yani biraz zor bir kriter. Zor bir kriter ama başarırız diye düşünüyorum. Şimdi abi bizim teknoloji puanımız ne alemde? Hmm. Teknoloji puanına biraz basmamız lazım arkadaşlar. Milattan önce üç bine girdik. Tunç devrine giriyoruz. Yeni teknolojilere sahibiz fakat yeni doğan komşularımız eskilerden çok daha tehlikeli. Abi yüzde on iki tehdit ne, gözünü seveyim. Abi bunlar yalnız bir şey değil mi size arkadaşlar? Bunlar çok güçlü. Aynen abi, bunlar bu arada iyi güçlü, bizim ağzımıza patır kütür vuracaklar gibi bir his var içimde. Ama bu his inşallah doğru değildir abi. Yapılar abi. Açalım abi iskeleyi. Çok iyi abi, iskeleyi de kurduk. Evet, güce basacağız arkadaşlar. yüzde altmış güç aldık var ya, bizi şu anda hayatta şey yapamazlar. Yeni bir bölgeyi keşfedene kadar bizi şu an hayatta vuramazlar abi. seksen üçüncü tura da geçelim. Nüfus sınırına ulaştık diyor. Tamam abi, ben onu geliştirmeyle halledeceğim nüfus sınırını. Kehanet. Güneş karardı. Din adamlarımız bu olayı kötü bir kehanet olarak yorumladılar ve tanrılara kurban vermemizi istiyorlar. Kaç büyükbaş hayvan kurban etmeye hazırız. Tamam abi, azından ver ya. İnsanlar tanrıya kurban vermeleri konusunda zor kullandık. İnsan kaybı otuz üç. Öyle güzel ki. Anlıyorum abi. Peki abi zorunuz neydi? Biz vermesek ne olacaktı peki orada? Yani ben mesela Tanrı'ya kurban kesmeseydim, batıl inanç deseydim ne olacak abi? Yani orası biraz karışık ya. Yani ne oldu? Biz kaybedecek miydik? Bence hiçbir şey olmayacaktı.
Yani ben biraz daha doğrusu boşuna vermiş gibi hissediyorum kendimi şu anda. Nüfus sınırını geliştirecek ne var abi? Tamam ver abi, nüfus sınırımızın gelişmesi lazım. Nüfus sınırını geliştireceğiz ki bizim için daha yaşama elverişli bir ortam olsun. Yani insanlar sıkış tıkış değil, rahat rahat bir şekilde yaşamaları lazım. Üç tane buna verelim abi, bunlar burada ibadetini yapsınlar. Çift başlı bir buzağı doğdu. Din adamlarımız bu olayı kötü bir kehanet olarak yorumladılar ve tanrılardan kurban... Ha mesela hiç kesmedim, ne oldu abi? Tanrılar kurbanlarımızdan hoşnut olmadı. Şehrimiz Tanrı'nın lütfu, lütfunu yitirdi. Eksi yüzde beş besin. Oha lan. Hepsinden eksi yüzde beş gitti. Anladım abi. Olayı anladım ya. Olay abi tamamen yani o çağlarda yaşıyormuşuz gibi. O insanlar nasıl o dönemlerde batıl inançlar olarak tanrılara inanıyorlar. Ee, mesela bir şeylere tapıyorlar. Biz de o dönemde yaşıyormuşuz gibi oyunu oynasak e, daha kâra geçecek bu arada arkadaşlar. Bu ne abi? Nüfus sınırı bin. İmalat, ibadet, çiftçilik. Buna bastık zaten. Hmm. Abi şimdi bak burada çok arada kaldım. Aynen abi yüzde yirmi kültür artışı ve şeye basalım. Turu bitir abi. doksan yedinci tur. Saldırıya uğradın. Düşman ordu gücü yüksek. Zeka. Hile yap abi. Çok iyi kurtulduk. Tamam. Müthişiz abi. Zeka seviyeleri düşükse arkadaşlar hile yaparak çok rahat bir şekilde kurtulabiliyorsunuz. Ee, ben bunu çözdüm yani. Bir önceki Ökkeş abinin Afrika turun oyunun bitmesine yirmi tur mu kaldı? Nasıl abi? Nasıl yirmi tur var oğlum oyunun bitmesine? dokuz K diyor. Politeizm. Gerek teknoloji politeizm mi? Abi bunu açmamız lazım bizim ibadette. Yok abi geri çevir ya. Ne yapacağım oğlum onları? Bunu açmamız lazım. Metalurji. Metalurji abi. Bu metalurji. Yo metalurji. Havayla ilgili değil mi oğlum? Abi buymuş. İmalat. Anladım abi. Abi oyunun bitmesine ciddi anlamda yirmi tur kalamaz ya. Yine ben böyle salak saçma bir şekilde kaybetmek istemiyorum abi. yirmi üç K istiyor. Besin az mı? Al. Al abi, nasıl besin az? Gözünü seveyim ya. Metalurji açtık değil mi metalurjiyi? Tamam abi. Bundan sonrası için ticaret. Döviz. Ticaret nerede oğlum? Ticaret yok. Araştır abi.
yirmi üç K istiyor abi. Şaka maka yirmi üç K istiyor. Aşırı sayıda insan cezalandır. Yazıyı bulun abi, bir kültür geçişi yapalım. Hadi abi biz ne zaman yirmi üç K'yı bulacağız peki abi? Ama babuşum nasıl yüksek tehdit? Abi cidden şu anda bir şey değil mi? Hafiften Yusuf Yusuf olmadım değil arkadaşlar. Çünkü oyunun bitmesine yirmi tur kaldı. Komşu baskın, düşman gücü. Abi hile yap ya. Abi de yirmi üç K istiyor. Biz neden hiç kasamıyoruz peki bundan abi? Abi yirmi üç K istiyor. Biz hiçbir şekilde ünlü peygamber şehrim, <laughs> ünlü peygamber ne lan? Şehrimize geldi bizimle bilgisini paylaşma ama bilgini yani. Abi geri çevir ya. Abi o adam var ya, ünlü peygamberse kesin dolandırıcı. Peygamberin ünlüsü mü olur oğlum? Peygamberin ünlüsünü arkadaşlar ilk defa duyuyorum. Cidden çok hakikatli, çok ünlü bir peygamberdir. Ama şu anda bizim ünlü peygamberle işimiz yok. Ama şu an ciddi anlamda ufak çaplı bir Yusuf Yusuf operasyonu başladı. dört bin geçti ama hala yeterli geçme göstermek kısacası. Sen daha bir şey yapmak oyunda. Dünya haritası. İlerle abi. Lan nasıl yüksek tehdit oğlum ya? Lan biz osursak yüksek tehdit diyoruz. Anladım abi. Çok iyiymiş ya. Yüksek tehdit. Yok mu kardeşim, biz şuna basamıyor muyuz? Bakır silahlar ne paşam? Bakır silah ne oğlum? Anlıyorum abi cidden ya. Peki abi kültür artışı bizim ne işimize yarayacak? Çok kritik bir soru sordum bence ben. Kültür artışı bizim ne işimize yarayacak? Mantıklı bir soru. Barbarlar sağda, topraklarımız peşine, düşman ordu gücü düşük. Savaş abi.
Tamam, yüzde sekiz tehdit de biz atlatırız. Abi cidden bir şey değil mi? Oyun yani öyle e, görüldüğü kadar kolay değil arkadaşlar. Belli bir yerden sonra oyun ciddi anlamda acayip zorlaşıyor. Bir aristokrat, bir aile olmaz aristokrat besin gelirini azaltacak ancak şey. Anladım abi. Aristokrat geldiyse kesin yaşadık abi. Kurtulduk ya. İmkanı yok oğlum. Alın lan yüzde elli gücü. Lan abi nasıl hala bizim tehditimiz artabiliyor? Ve tehdit gittikçe artıyor bu arada. Öldük gibi bir şey. Ha yüzde yirmi üç. Abi bizim yüzde yirmi gücümüz artıyor ama sürekli düşmanın gücü de artıyor. Ben bir şey anlamadım. Yani hiçbir şey anlamadım arkadaşlar şu an. Abi altı yüz kırk iki kişi. Anlıyorum abi. Açlık sınırı. Açlık sınırı boy gösterdi ve bizim cidden ağzımıza vurdular gibi ya. Güç var mı abi? Güç var mı? Güç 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 güç. Ama artık bizim bir şekilde bunu düşürmemiz lazım lan. Biz tehdidimiz sürekli mi artar ya? Evet abi. Biz galiba cidden şu an fişi çektik gibi. Besin az. Hmm. Güzel abi, bizim çünkü bir şekilde artması lazım. Oğlum bütün besin kaynağını burası mı sağlıyormuş? Teknoloji. Abi artık ciddi anlamda bunun düşmesi lazım tehditin. Size bir şey söyleyeyim mi? yüzde iki yüz gücündeyiz falan yani. Ve bizim ciddi anlamda arkadaşlar bununla beraber yaşamayı öğrenmemiz lazım. Aynen. Yeniden yağmurlar, mahsulleri ve insanlar mutlu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Düşmanın ordu gücü orta, düşmanın lider zeki. Savaş abi. Oha lan. Oha, adamlar ağzımıza vurdular. Hmm. Besin az diyor abi. Ben ne yapacağım ki şimdi ya?
Bakın arkadaşlar dört çarpı yirmi yüzde seksen bizim şu anda gücümüz arttı. Fakat bunlarla başa çıkamıyoruz ya. Hile yap abi. Liderin zekası düşükse hile yap. yüzde yirmi imalat arttı diyor. Tamam abi hile yap. Turu bitir. Yeni bir bölge keşfedildi diyor. Tur yüzde yirmi kazanç diyor. Anladım. Nüfus sınırına ulaştık ya. Ee, pazar inşa ettik fakat. Ha, peki bizim hiç şeyimiz yok mu ya? Düşman lider zekası düşük diyor. Bunun için ne istiyor abi? Hmm. Benim kazanma şansı. Düşmanı geri gönderdik fakat ağzımıza vurdular diyor. Tamam abi. Tamam abi, bu da iyi. Üst sınıf gelişimi varsa aristokrat besin izin ver abi. Tamam abi. Hmm. Babuşum ama siz sürekli yerseniz biz nasıl başa çıkacağız sizinle? Anlıyorum abi. Tamam, bunlarla savaş. Alırız bunları. Bunlarla da savaş. Teknoloji. Güzel. Araştırdık abi. Şimdi ne olacak peki? Besin az abi. Turu ilerletelim. Ee, bunlarla savaşırız ya. Bir şekilde idare ederiz ya bunlarla.
Yeni hanedanlık diyor. Eksi yüzde yirmi güç, anladım abi. Zaten gücümüz çok yoktu ki. Tamam abi. Düşman lideri gerizekalıymış. Yüksek tehdit olduğunu ben de farkındayım abicim. Ama şu anda yapacak bir şeyim yok. Bir dakika abi şimdi. Yalnız ben oyunda bir saçmalık fark ettim abi. Şunu düşüreyim abi. Minimum tehdit. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey fark ettim. Biz şundan dört tane bastık, yüzde seksen güç oldu abi. Ondan sonra burada yüzde on beş, yüzde doksan beş oldu. Burada yüzde on, yüzde yüz beş oldu. Ondan sonra abi yüzde yüz beş gücümüz varken hala nasıl biz bunlarla, yani gelen düşmanlarla nasıl savaşamıyoruz abi? Ya ben cidden o tarafını anlamış değilim yani. Ya ben cidden yani orada, e, orada bir saçmalık olduğunu düşünüyorum ya. Ve biz sürekli savaştıkça bizim tecrübe puanlarımız artıyor fakat ben anlamadım. E, nasıl başa çıkacağız? Biz ne yapsak abi her türlü yenemiyoruz. Bence oyunun burasında bir mantık hatası var arkadaşlar. Belki de ben yanlış oynuyorumdur. Lütfen yani, e, yanlışımı gören yorumlara yazsın arkadaşlar. Yok abi, yapacak hiçbir şeyimiz yok ya. Kaç. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar da kaybettik abi. E, fakat dediğim gibi diğer video serilerimiz devam edecek. Yine arkadaşlar yani ben şu kısmı anlamadım. Nasıl böyle arttı bir anda tehdit. Sizin de benim hatam varsa ya da daha iyi nasıl oynanır lütfen yorumlarda belirtin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz.